Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Otelul Galati'nin son maçlardaki performansına bakıldığında, ataklarda sıkıntılar yaşadığını ve gol bulmada zorlandığını görmekteyiz. Maçların birçoğunda skor üretmekte zorlanmışlar ve bazılarında da kalesini koruyamamışlar. Bu durum, C F R Cluj karşısında da sorun yaratabilir. Öte yandan, C F R Cluj'un son maçlarına baktığımızda, gol atmayı başarmış fakat kendi kalesinde de gol görmüş. Ancak genel olarak güçlü ve istikrarlı bir performansa sahip olduklarını söyleyebiliriz. İki takımın şu ana kadarki performanslarına dayanarak, C F R Cluj'un maçı kazanması ve karşılıklı gol olması yönünde bir eğilim var. Tahmin M S iki oran bir nokta seksen yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.